Herkese merhabalar. Bugün Sivas'ın tarihi hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Sivas isminin kaynağı hakkında farklı görüşler bulunmaktadır. Bunların içinden Sebaste ismi Pontus Kralı Polemon'un hanımı Pythodoris tarafından verilmiştir. Romalılar Pont Krallığı'nı egemenlikleri altına aldıkları zaman şehrin yönetimini Pont Krallığı'nda bırakmışlardır. Pont Kralı'nın hanımı ise Roma Kralı August'un sevgisini kazanmak ve ona bir şükran ve sadakat ifadesi olmak üzere Yunanca'da August şehri anlamına gelen Sebaste adını verdiği sanılmaktadır. Sebaste'nin zamanla da Sivas'a dönüştüğü ileri sürülmektedir. Diğer bir görüş de bugün Sivas olarak kullanılan ismin Sipas'tan geldiğidir. Şehrin ilk kurulduğu dönemlerde bugünkü şehrin merkezinin bulunduğu yerde büyük çınar ağaçlarının altında 3 adet su gözesi bulunmaktadır. Şehrin isminin de 3 göz anlamına gelen Sipas'tan kaynaklandığı ve zamanla bugün kullandığımız Sivas'a dönüştüğü ileri sürülmektedir. 1927'den bu yana süregelen kazı ve araştırmalarda saptanan bulgular Sivas'ta Neolitik dönemden başlayarak yerleşildiği yolundaki teorilerini destekler niteliktedir. Bölgenin Kalkolitik dönem ve ilk Tunç Çağı yerleşmelerinin varlığı ise bu dönemlerden kalma çanak çömlek ve ev kent kalıntılarıyla kesin olarak saptanmıştır. Maltepe Höyüğü kazıları yörede ilk yerleşmenin M.Ö. 2600'lerde başlayıp M.Ö. 2000'lere kadar kesintisiz sürdüğünü göstermektedir. Sivas'ın eski bir yerleşim yeri olmasına rağmen ne zaman ve kimler tarafından kurulduğuna dair kesin bilgiler mevcut değildir. Bugün şehir merkezi, ilçe ve köylerinde yapılan çeşitli arkeolojik kazılar ve araştırmalarda edinilen bilgiler bulunan höyük ve eski şehir harabeleri Sivas'taki yerleşimin tarihinin ilk dönemlerinden itibaren başladığını göstermektedir. Bu dönemlere ait yeterli aydınlatıcı araştırmalar yapılmamış olduğundan Sivas'ın tarihinin Anadolu'nun büyük bir bölümünü kapsayan Kapadokya tarihi içerisinde incelemek gerekiyor. Bu bakımdan Kapadokya tarihine baktığımızda Sivas'ın M.Ö. 2000'li yıllarına kadar uzanan bir geçmişe sahip olduğunu, yerleşim merkezi olarak kullanıldığını ve Eti hakimiyetinin sınırları içerisinde kaldığını görmekteyiz. Etiler döneminde yapılan çeşitli savaşlar Sivas ve çevresine meydana gelmiş, Sivas da bu savaşlardan etkilenerek yakılmış ve yıkılmıştır. Asur hükümdarı Sargon, M.Ö. 710 yılında Anadolu içlerine yaptığı bir akında Sivas içlerine kadar gelmiştir. Yine M.Ö. 676 yıllarında Kafkasya'dan İskitler, İran'dan Medler Anadolu içlerine kadar uzandılar. Kapadokya bölgesinde Asurlara karşı direnecek güç kalmayınca Medler ve Lidyalılar M.Ö. 585 tarihinde Kızılırmak sınır olarak kalmak üzere bir anlaşma yaptılar. Böylece Kızılırmak'ın doğu yakası yani Sivas ve çevresi Medlere kaldı. Medlerin bölgedeki hakimiyeti fazla sürmedi. Persler M.Ö. 550 yılında Med egemenliğine son vererek Sivas'ı ele geçirdiler. Diğer önemli bir akın da Makedonya Kralı Büyük İskender'in Anadolu'yu yaptığı akınlardır. Büyük İskender ilk olarak M.Ö. 334'te, ikinci olarak da 2 yıl sonra M.Ö. 332'de iki kez Anadolu içlerine akın düzenlemiş ve her ikisine de Sivas hakimiyetini sürdüren Perslerin yönetimine son vermiştir. Geçtiği yerlerde durmayıp Makedonya subaylarından komutanlar bıraktığı için Sivas'ta bir müddet Makedonyalı subaylardan Sabistes'in yönetiminde kalmıştır. Sabistes kendi zevkleri ve sefasına daldığından askerlerin şehri yağmalamasına ve yıkmasına aldırış etmemiştir. Bu duruma dayanamayan ayaklanmış ve tekrar Pers kralı 1. Ariarates'in egemenliğine girmeyi kabul etmişlerdir. Sonunda Roma kralı Tiberius'un M.Ö. 17'de Sivas ve çevresini ele geçirmiştir. Böylece Roma İmparatorluğu egemenliğine girmiş ve eyaleti Rum olmuştur. Milattan sonra 17 ve 395 yıllarında çeşitli istilalara karşılaşan Sivas, bu dönemde daha çok Roma egemenliğine kaldıktan sonra milattan sonra 395'te Doğu Roma İmparatorluğu'na ayrılan topraklar içinde yer aldı. Bu dönemde de uzun süren Sasani akınlarından etkilenmiş, 10. yüzyıldan sonra merkezi yönetiminin güçlendirilmesi amacıyla kurulan Sebastia temasına bağlanmıştır. 1059'da Anadolu'ya giren Türkmen güçleri ve 1064'te Alparslan'ın önünden kaçan Selçuklu Şehzadesi Elbasan, Sivas yöresindeki kısa süreli etkinlik sağladılarsa da bölgenin Türk egemenliğine girmesi ancak 1071'den sonra gerçekleşti. Kısa bir süre Selçuklu etkinliğinde kalan Sivas'ta 1075'te Danışment Beyliği kuruldu. 1143'ten sonra Danışmentler arasında baş gösteren taht kavgaları bu beyliğin gücünü kırınca Anadolu Selçukluları yeniden birleştiren 1. Mesud 1152'de Sivas'ı eline geçirdi. Anadolu Selçukluları ile Danışmentliler arasında sürekli el değiştiren Sivas, 1175'te 2. Kılıç Arslan'ca kesin olarak Selçuklulara bağlandı. 2. Kılıç Arslan'ı 1186'da ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştırmasıyla başlayan taht kavgaları 1. Alaaddin Keykubat'ın 1220'de başa geçmesine değin sürdü. Bu dönemde Anadolu'yu tehdit etmeye başlayan Moğollara karşı etkin önlemler alan Keykubat, Sivas'ı da surlarla çevriterek korunaklı duruma geçti. Yerine geçen 2. Gıyasettin Keyhüsrev'in döneminde Türkmen kökenli halk 1240'larda ayaklanarak Sivas'ı yağmaladı. Selçuklu askerlerinin sivillerini sindirmek için seferber olduğunu gören Moğollar Anadolu'yu ele geçirmek üzere harekete geçtiler. Gıyasettin Keyhüsrev'i 1243'te Kösedağ Savaşı'nda yenilgiye uğratan Moğol güçleri Sivas'ı da işgal ettiler. Selçuklu sultanlarının yarattığı karışıklıkların sivil halkı tedirgin etmesi gerekçe gösteren İlhanlı yöneticisi Gazana'nın o dönemde Selçuklu tahtında bulunan 3. Alaaddin Keykubat'ını İsfahan'a çağırarak 1318'de Anadolu Selçuklu Devleti'ne kesin olarak son verdi. İlhanlıların Anadolu valiliğine atanan Timurtaş, 1322'de Sivas'ın da içinde bulunduğu topraklar üzerinde bağımsızlığını ilan etti. Bu durumun üzerine İlhanlıların üzerine ordu göndereceğini öğrenince de Memlüklere sığındı. Yerine vekil olarak bıraktığı Eretna Bey önce İlhanlıların egemenliğini kabul ettiyse de İlhanlı yönetiminin taht kavgaları ile zayıflanmasında yararlanıp kendi özerk beyliğini kurdu.
Eretna Bey'in ölümünden sonra oğlu Gıyasettin Mehmet'in yaşının küçüklüğünden yararlanan vezirleri ülke aralarında paylaştılar. Bölünerek iyice zayıflayan Eretna Beyliği 1378'de Kadı Burhanettin vezirliğe getirilmesiyle yeniden güçlendi. Kadı Burhanettin Eretna Beyliği'nde kadılık, vezirlik ve naiplik görevleri yaparak edindiği devlet yönetimi tecrübesini Eretna Beyliği ele geçirerek uygulamıştır. Son Eretna Bey Ali Bey'in zevkine düşkün olmasından yararlanarak kendine muhalif olan kişileri birer birer ortadan kaldırmış, 1388 yılında Ali Bey'in ölümü üzerine Sivas'ta bağımsızlığı ilan etmiştir. Kendi adıyla anılan Kadı Burhanettin Devleti'ni kurmuştur. Memlük akınlarına karşı başarıyla karşı koyan Kadı Burhanettin, Timur tehlikesine karşı Osmanlı ve Memlüklerin desteğini sağlamaya çalışırken Akkoyun Osman Bey'e yenilerek 1398'de öldürüldü. Kadı Burhanettin'in ölümüyle bir iktidar boşluğu oluşan Sivas'ta kentin ileri gelenlerin isteğiyle Osmanlı egemenliği tanındı. 1400'de Anadolu'ya giren Timur az sayıda Osmanlı askerince savunulan Sivas'ı uzun bir kuşatmadan sonra alarak yakıp yıktı ve geri çekildi. Osmanlıların Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilmesinden sonra 1402'de Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında taht kavgaları baş gösterdi. 1408'de Sivas'ı ele geçiren Çelebi Mehmet, 1413'te ülke durumuna egemen olunca Sivas Osmanlı topraklarına katmış oldu. 1472'de kısa süreli Akkoyunların eline geçmesi dışında hep Osmanlı egemenliğinde kaldı Sivas şehri. Osmanlı egemenliği eyalet merkezi haline getirilen Sivas, Amasya, Çorum, Tokat kısmı olarak Malatya ve Kayseri illeri Sivas'a bağlı birer sancak olmuşlardır. Evliya Çelebi seyahatnamesinde belirttiği gibi Sivas zamanın en önemli eyaletlerinden biridir. Bu videomda Sivas'ın tarihi hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.